Merhaba. 3-5 yaşında bir elma ağacının yanındayım. Fakat bu elma ağacı çok hasta. Tabii ki yerden de yeni yeni yavrular çıkıyor. Burada sorun çok büyük. Burada yapraklar hasta. Burada çiçeklerde bile hastalık var. Görebiliyorsunuz mu? Orada bak. Burada çiçeklerde bile hastalık var. Tabii ben bunun bütün çiçeklerini kırdım. Her tomurcukta çiçek vardı. Ben bütün çiçekleri kırdım. Burada iki çiçek koymuşum. İki çiçek butonu koymuşum. Kalanını kırmışım. Hepsinde çiçek vardı burada. Yani görüyor musunuz hastalığı? Buyurun. Şimdi bunu hem tedavi edeceğim hastalıktan, hem bu meyvelerden bir tane bakayım cinsi nedir bu elmanın. Hoş elmadı mı yoksa nedir ona göre. Ama burada da çiçekleri kırdım ve şimdi her çiçek dalının yanından bir tane dal harekete geçmiş. Görüyorsunuz değil mi? Her yerde bir dal var. Şu anda sanırım bu dalları da budayacağım. Burada 4 tane dal tümüne bırakmalıyım. 4 dal istikametlerini ayarlayacağım. Geri kalanını iptal edeceğim. O dalların ucunu büyük ihtimal 15. yaprakta 50-35 santilerde buralarda bir yerde durduracağım. Buralarda bir yerde durduracağım ve onlardan ikinci bir dal, yani bu yıl bu ağaç geri kalmanın bedelini büyük ihtimal ki ödeyebilecek. Yani böyle buyurun. Bu da hasta bir elma ağacının tedavisi. Aslında hiç çiçek almamalıyım ama bir elma bıraktıracağım. Bakayım nasıl bir elma. Ondan sonra bu basırıkları yok edip burada toplam 4 dal, her biri yanlara ve o 4 dalın her birinden tekrar 2-3 dal. Tabi bu arada büyük ihtimal ikinci mertebeyi de düşüneceğim ama lider diye bende bir kavram yok. Lider olmasını hiçbir şey istemiyorum.
Bu da 3-4 yaşında yine bir elma ağacı. Orada annesi kurumuş. Büyük ihtimal ki buymuş annesi. Ondan çıkan ağaç bu. Bunun yapraklarında hastalık az bir şey görünüyor. Tamam mı? Ama genel olarak çok az. Orada burada biraz gözüküyor. Ama bu yıl bunun yaprakları iyi geldi. Yaprakları güzel geliyor. Ve çiçek vermiş. Ağaç şekil olarak mesela bu dal içeriye geçiyor. Bunun dışında yaramaz bir şey yok. Buradan dal almanın anlamı yok. Ağacın iç gövdesinde burada birinci mertebe, ikinci mertebe, o da yeter o kadar. Ondan sonra ağaç sadece yana gelişsin. Tabii ağacın enerjisi zayıf olanda görüyorsunuz. Sadece kafa hareket ediyor. Bunlar oyanıyor. Belki gelen yılın çiçek dalları olacak ama ağaç zayıf olunca oyanmada da problemler oluyor. Yani bütün dallar iyi oyanamıyor. Bunun ucu kesilmiş diyen oyanmış. Bunun ucu alınmamış, kötü oyanıyor. Bunun ucu alınmamış, bu da kötü oyanıyor. Elma ağacı. Hasta bir ağaç. Vücudunda da her türlü hastalıklar, ne bileyim. Tabii ki geçen yıl bunu bir türlü ilaçladım. Ve artık ağaçta hastalık yok diyebiliriz. Kolay gelsin.